Bırakıyorum.
Teşekkürler sevgili Sinancım ve Mobile Legends Türkiye Şampiyonası'nda Fireflux Violence'a karşı söylediğimiz gibi aynen güzel
Buff'larına gitti şu anda. Bir yandan Frenzy'nin güçlenmeye devam ediyor. Apex hazırlıyor. Ama yapmak istediği tek şey oyalamak. Apex'i şu anda dikkatli dağıtmak. İki tank burada. Scarlet de orta koridorda. Bir de üstünde Scarlet'in üstünde de Kaja ultisinden olduğunu hatırlatmak istiyorum.
anladılar ya. Anlamış olmaları lazım. Üst tarafta söylediğin gibi ufak çaplı bir baskı geldi.
Çok uzak. Martis.
TNZ yaklaş şimdi buraya doğru ve 4K'nın altına inmiş durumda. Karo acaba oyalayabilir mi? Tam olarak emin değilim. Burada bir tane pençe yok.
Görüş verdi, görüş verdi.
Brian birazcık daha uzaklarda. Brian geldi. Brian birazcık geç geldi. TNZ rahatlıkla çekerken Karo Brian ikilisi kovalamak isteyecekler burada.
Oo.
Apex arka tarafta az canda.
Martis.
İlk kan Brian'a giderken burada belki de bir teselli skoru olacak.
Aa, Kaja ulti.
Şimdi ikincisiyle beraber burada gayet güzel bir pozisyonda Violence ekibi altında öne geçmiş oldu. Her ne kadar Kaplumbağa'ya verse de.
Şu anda Violence ekibi bu takas bence Kaplumbağa gitti.
Orta tarafta çünkü Kaplumbağa'yı çok rahat şekilde alacaklar. Şimdi burada Ren'in üzerine doğru Elin tekrar devam etti.
Oo, eli ışınlanma.
Son saniye belki de bir tane push var.
Bir can.
James yaklaştı.
Ohoho!
Ren! O yerde James kill'de bir de üstüne kule gitti. Bu pozisyon Fireflux için mükemmel bir kazanç.
Yani tam zamanlamada gelen bir Tienzi, ardından Alien'ın güzel oynayışı, tabii o saniyede çalıya girmesi işi bozdu derken Karo'dan ışınlanma ulti burada Apex'in üstüne güzel bir hasar.
Of of.
Apex burada bir şeyler denedi, ışınlanması diye girdi ama yanıt burada Valentin'den çok fazla geciktiğini söylemeyeceğim.
Evet. Yine ikilik bir takas.
Kule alacaklar bu arada. Sonunda dakika 9'da bitirdiğini görüyoruz.
Yani o TNZ İstedi burada. Kışkırtmayı da atıyor. Yani Scarlet'e verilen burada yarı can çok çok önemli. Apex'e yaklaştığında kuleyi biz net olarak alacağız demek.
Tuttu.
Bir ulti, zıplatma, net skor ve artık yavaş yavaş oyun kopabilir. Lord için en önemli hamlelerden bir tanesiydi. Karo eli kolu bağlı şekilde izliyor. Erittiler. Yarı cana getirdiler.
Kafa atacak.
Ren yetişmeye çalışacak. Maalesef yetişmeye çalışacak. Burada Karo'da indirildikten sonra kolay pozisyon olması lazım.
Kafa atabilir.
Ren o kafayı denedi ama istediğini bulamıyor. Diğer tarafta hemen gelen bir kışkırtmayla beraber Karo tekrar yerde. Onun ardından Scarlet'i de kovalayan isim TNZ ile beraber Alien oldu.
Tienzi. Ay çok az canları.
Tuttu havadan aldı öbür tarafa çarptı yere. Bir skorda TNZ'ye giderken Fireflux için kolay pozisyon, 5. galibiyet yaklaşıyor gibi.
Yani şu anda kule altında bir de üstlerini kesecekler. Düz vuruşları can yakıyor Sunshine ama son vuruşu bırakamadı. En iyi senaryoda bütün inhibitörlerini kaybedecekler. Bilemiyorum, burada Rosa'dan güzel ulti.
Oh.
Tienzi içlerinde maalesef çok ciddi hasar yedi. Rosa'nın da hasarını unutmayalım derken içeri doğru giren bir Tienzi var. Geri doğru kışkırtmayı başaran Tienzi. Ardından Brody ultisi ama Karo'yu kesmek için yeterli değildi ama son anda Rosa. Arkadan şu çalıdan birisi bir oyuncu çıksa mesela.
Sniper.
Burada savaş direkt kaybeder. Tamam şu an elini kestiler ama riski göze alıp şu anda kazanmaya oynamak istiyor. Ve Öğren çok hırslı bir takım olduğunu tekrardan bu yaptıkları savaşla beraber kanıtladıklarını düşünüyorum.
Aynen öyle. Ve Yavaş yavaş Lord başlıyor. Karo yaklaştı Brian'la beraber. Güzel bir fırsatlar olabilir belki buradan birini çıkartırlarsa ama Fireflux'ın hiç alakası yok konuyla. Onlar Apex'in de gelişiyle beraber bedava bir tane kill isteyecekler.
İstiyorlar Lord'u.
Brian ön taraftaydı, havaya vurdular arka taraftan. Rosa yaklaşmış Brian'a.
Oy Martis.
Son bir vuruş Sunshine'dan parlattı oraları adeta. Karo yine kıstırılmış durumda.
İçeri girdi.
Rosa burada kill alacak. Ren takım arkadaşlarının kaçması için bir alan yaratmaya çalışıyor. O alanı yarattı ama ne pahasına, canı pahasına. 3 oyuncu yerde. Lord geliyor, dakika 14.
Evet.
Apex'ten gördüğümüz klasik hareketler.
<laughs>
Alışığız bu tarz şeylere. O yüzden çok şaşırtmadı.
Şaşırtıyor.
<laughs>
Apex'in kırbacının ucu mu şey oldu acaba?
Bilmiyorum ki.
Kırıldı.
Alien bir de doğru geldi. Zaten burada inhibitor yoktu. Oyun sonuna gitmek isteyecekler. TNZ ile beraber zorlamaya çalışıyorlar. Şimdi burada Lord yavaş yavaş vurmaya başlayacak.
İçeri girdi Lord.
Yarı canını alabilir. Üst taraftan gelen bir tane inhibitor var. Arka tarafta Rosa yine bir tane maalesef göndermek istedi.
4 kişiler.
Lord temizlendi ve işte sayı avantajı olduğu için Violence'da onlar bir şekilde Lord'u tutabiliyorlar. Ne oldu? 3 inhibitor verildi ama en azından defansı sağlamlaştırmış oldular.
Kapattı Lord.
Eline gelen bir tane sersemletme ve Elin geriye doğru çekilmek zorunda kalacak. TNZ arka tarafta bir canla sadece. Elin kaçmaya devam ederken burada Ren'in canı son bir vuruş, son bir dokunuş acaba gelir mi diye bakıyorum. Sunshine gitti rakibinin üzerine doğru. Brian'a son bir vuruş çıkması lazım.
Oo, çok iyi hasar be.
Rosa bir skor, Sunshine bir skor derken Fireflux şu pozisyonu yoktan var etti adeta.
Biter biter biter. Oyun biter.
Apex geliyor, Apex geliyor. Ren o da düşecek ve oyunun sonuna mı geliyoruz?
Evet yani büyük ihtimal geldik. Şu andaki oyuncular arada kaldı. Karo'nun burada düşüşünü görebiliriz. Oyalamaya çalışıyor. Rin de burada yakaladılar. <laughs> Rin de bitirdiler ama arkada <laughs> kuleye 100-100 vura vura karşılaşmayı bitirmeyi başardı. Harika bir maçtı.